Oynamak o kadar eğlenceli ki 2 saattir bununla oynuyorum. Bana ne? Bana
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gerçek slime malzemeleriyle slime nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağız. Çünkü internette buna dair hiçbir video yoktu. Elimizde saydam tutkalımız, boraksımız, tıraş köpüğümüz ve gıda boyamız var.
Arkadaşlar çok...
Bakalım bunlarla slime nasıl yapılıyormuş. Diğer saçma saçma demeyelim de değişik yöntemlerden korkanlar için gerçek yöntemlerle slime nasıl yapılır videosu karşınızda. Önce tutkalımızı dökelim.
Ben döktüm.
Çok yavaş dökülüyor böyle, dur.
Ben döktüm.
Oo, çok güzel. Biraz yüksekten dök.
Ben döktüm.
Oo, çok güzel. Ha, kutuyu yamultma. Kutusu da çok güzel. Bitti mi?
Hayır.
Tutkal. Şimdi gıda boyası dökmemiz gerekiyor ama benim çok dökesim yok. Hangi renk gıda boyalarımız var? Sarı var. Mor var. Yeşil var.
2 saattir bunu.
Mavi var. Bu da kırmızı. Hangi renk dökelim?
Mor.
Kırmızı. Ama bu küvette mor ya, slime gözükmez öyle. Sarı dökelim, gözüksün.
Tamam.
Çok az döküyorum videoda zaten. Bir tane videoda gördük arkadaşlar. Birazcık.
Nerede?
Ah, dur dur dur. Videoda gözükmedi.
Tamam.
Karıştır. Gıda boyasının kapağını kapatayım. Çok pahalı gıda boyası.
Pahalı diye yapmak istemiyorum.
Şimdi birazcık karıştırdıktan sonra videoya devam ederiz. Evet arkadaşlar, iyice karıştırdık. Şimdi sırada tıraş köpüğü vakti.
Ama ben yapacağım. Hayır.
<laughs> Bu zevki sana bedavadan vereceğimi mi düşünüyorsun?
Hayır, hayır, hayır yapma. Elime dök.
Tıraş ederim ha seni.
Hayır, hayır, hayır.
Tıraş ederim bak. Ama bu arkadaşlar tıraş köpüğü bana ait olduğu için.
Ya.
Tamam, yarısına ben bu yarısına dökeyim, sen de bu yarısına.
Tamam, tamam,
Tamam, ilk ben. Sen kızsın bir kere, tıraş köpüğüyle ne işin var?
Ya bilmiyorum.
Aa, elime fışkırdı. Dondum. Buz gibi.
Hadi, hadi.
Bu tıraş köpüğü niye böyle akıyor?
Hadi, bunu verin.
Aktıktan sonra büyüyor, şuna bak. Çok güzel. Oo, yumuşacık. Bu arada tıraş köpüğünü çok koyduk. Ben de karıştırayım o sırada. Hadi çok oldu, yeter. Yeter yeter.
Ben de en eğlenceli zevki kendisi yapıyor. Ben de mutfaktan kaşık almayayım.
Karıştır alma, al karıştır. Hiç karışmıyor gibi.
Karıştı. O kadar fazla döktük ki rengi gitti.
Bak ben sana tıraş köpüğünü böyle mi verdim? Bu burada kuruyacak, iğrenç olacak. Alsana çubukla. Tamam. Hadi çok yavaş karıştırıyorsun. Sen izlerken sinir olacak insanlar.
Sen de çok hızlı karıştırıyorsun.
Çok döktük ya tıraş köpüğünü.
Hey, rengi gitti. Ben mor dökecek demiştim. Neyse biraz önce boraks döktüm. Boraksı ben döküyorum. Bunu asla dökmem. Biraz rengi geldi.
Suyla boraks dökelim birazcık. Evet arkadaşlar, çok çok azıcık su dökeceğiz. Döktük.
Dökelim dökeyim.
Yok, az dök yeter, tamam. Şimdi karıştırmaya devam.
Olduğu gibi zor karışıyor. Hiç malzeme kalmadı. Çok çok koy.
Oldu mu bakalım mı?
Acaba.
Oo, olmuş abi biraz. Yok yok, olmamış.
Tam olmamış.
Ne yapmamız gerek olması için?
Biraz daha karıştıralım. Biraz daha renk dökek.
Katı mı olmuş, sıvı olmuş, sıvı mı olmuş anlayamadım. Evet arkadaşlar, mavi gıda boyası ekledik ve birazcık karıştırdık. Bir de boraksın tamamını ekledik. Şimdi biraz daha tıraş köpüğü dökeceğiz.
Oo, elime sıktı.
Direkt elinle yoğursana.
Tamam. Elimi sorar mısın? Benim elimi de.
Tamam bekle.
Heh, tamam oldu.
Bunu da al. Bunun ucundakini. Al iyice alsana. Bak şöyle alsana. Allah Allah.
Hı. O çok güzel hissettiriyor.
Ustam ne pişiriyorsun? Aa. Bunun olacağı yok gibi geliyor bana nedense.
Beni korkutma alem.
Ama sanki olmuş gibi de bir yandan.
Evet.
Çok mu sıvı oldu ne?
Arkadaşlar. Çok güzel. Oh. Yanlış oldu.
Allah Allah Allah. Hadi slime'a dönüşeceksin sen. Bir kısmı dönüşüyor, hissedebiliyorum. Taşıma taşıma ya.
Ha, çok kötü. Elim bak. Bu olmayacak ha. Video 25 mi?
Şu an katı mı sıvı mı acaba?
Bence katı. Arkadaşlar bu olmuş gibi. Ama biraz sıvı. Bakın.
Ha, tutkanın hepsini dökmemişsin.
Aha. Ama.
Çok yapışkan oldu.
Ne?
Yapış yapış oldu. Tutkalı döktüm ya şimdi.
Oh. İyi.
<clears throat> Hep elime bulaştırdın ya.
Ben de mi?
<clears throat> Tamam daha az ötede yap ya.
Ha?
Kol kıllarım hep yanacak şimdi senin yüzünden.
<laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz, giderler. Manam zeki zeki. Manam zeki.
Ne yapayım? Hepsini kendi olmuş. Arkadaşlar olmuş.
Aynen bayağı olmuş. <clears throat> Bir de çok yapışkan acaba.
Ana.
İyi mi sence böyle yapışkanlığı?
Arkadaşlar oldu.
Yavaş ya.
Ben.
Göster bakayım.
Masada.
Ben de iki elimi sokmak istiyorum.
Ah, çok güzel.
Acaba tıraş köpüğü döksek yapışkanlığı geçer mi biraz? Saçına da bulaştırdın.
Hani?
Tam yanağında.
Neyse boşver sonra geçsin. Bunu
Hepsi elime yapıştı. Ama tam slime da böyle yapışır.
ben elimi yıkamaya gidiyorum.
Biraz daha tıraş köpüğü dökelim mi sence?
Hayır.
Şuna bak.
Evet, ben artık elimi götürüyorum.
Çok yapıştı. Tıraş köpüğü döküyorum.
Elimi kurtulması lazım.
O tıraş köpüğü dökünce yapışkanlığı geçti. Biraz. Biraz daha dökelim o yüzden.
Çek.
Elini yıkadın şimdi geri mi sokacaksın?
Bir dakika silip alayım. Birazcık alıp gidiyorum.
Almışken ayrına elindekileri de temizle.
Tamam. Bu kadar yeter.
Temizle temizle al. Bak kolumu da zaten mahvettin. Bak. Parmaklarındakini al yeter. Yapışık olanları.
Yıka geçiyor zaten.
Hadi sıyır ver hadi.
Yeter.
Tamam ama isteksiz yaptın ha. Bitti mi tıraş köpüğü? Ne çabuk bitti. Heh şimdi oldu. Az önce yapışıyordu, şimdi tıraş köpüğünü dökünce yapışması geçti.
Arkadaşlar çok güzel. Bakın şimdi.
Gözükmüyor kamerada.
Ay. Bir dakika şuraya koyayım. Tam görün. Bu slime çok güzel.
Ha, elimin etrafını sardılar, bir türlü çıkmıyor.
Ben bunlara sulu boya dökersem <laughs>
Gıda boyası var zaten. Sulu boyayı niye döküyorsun?
ben bunlara şu şeyi çok dökmek istiyorum.
Neyi? Moru mu?
<laughs>
Evde mor slime var zaten.
Mor slime.
Neyse mor slime da yaparız bir gün. Şimdi slime yapmayı yeni öğrendik. Şeyleri alırız. Tam öğrendiğimiz zaman. Tutkal, boraks.
Bunu okula götüreceğim.
10 kilo 20 kilo alırız hepsinden. Bütün renklerde yaparız.
Bu küvetten büyük at.
Evet.
Aa. Ama arkadaşlar bunu ben okula götürsem bütün teneffüsler bununla oynarım. Kimseyle konuşmam sürekli. Bu ne? İçinden taş çıktı.
Taş değil o, boraks. <clears throat> Onu ez iyice. Karıştır.
Ne?
Bununla kuzenime hava atacağım.
Benden bu kadar. Ben çıkartıyorum.
Hepsini bana. Oynamak o kadar eğlenceli ki 2 saattir bunu oynuyorum. Hop bana ne? Bana ne? Köşede biraz kalmış. <laughs> Ana. Bitti. Bu videodan görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Boraks ve tutkallı slime nasıl yapılır? Görmüş olduğunuz böyle bir sonuç çıkıyor. Biraz daha karıştırsak aslında bir de bekletsek daha iyi olabilirdi. Ama sabırsız biriyseniz böyle bir sonuç alabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.